C H P Kocaeli Milletvekili Muhip Kanko, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada staj ve çıraklık dönemlerinde çalışan gençlerin emeklilik hesaplamalarına dahil edilmemesinin yarattığı mağduriyeti gündeme getirdi. Muhip Kanko mecliste yaptığı konuşmasında staj ve çıraklık dönemlerinde yapılan çalışmaların emeklilik süresine dahil edilmesi sosyal adaletin bir gereğidir ifadelerini kullandı. Konuşmasında gençlerin hak ettiği emeklilik koşullarına kavuşmaları için gerekli düzenlemelerin yapılmasının sosyal adaletin bir gereği olduğunu vurgulayan Kanko, bu konunun takipçisi olacaklarını belirterek Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na çağrıda bulundu.
Ülkemizde binlerce genç staj ve çıraklık dönemlerinde çalışmış ancak bu süreler emeklilik hesaplamalarına dahil edilmemiştir. Bu durum yıllarca emek veren gençlerimizi mağdur etmektedir. Staj ve çıraklık dönemlerinde yapılan çalışmaların emeklilik süresine dahil edilmesi sosyal adaletin bir gereğidir. Gençlerimizin geleceğini güvence altına almak, onların hak ettiği emeklilik şartlarını sağlamak bizlerin en önemli sorumluluğudur. Staj ve çıraklık başlangıç tarihleri sigorta başlangıç tarihi olarak kabul edilmelidir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bir an önce bu mağduriyete son verecek yasal düzenlemeyi hayata geçirmelidir. C H P olarak biz bu mağduriyetlerin giderilmesi için gerekli yasal düzenlemelerin bir an önce yapılmasını talep ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.